Kliniğimizde alexandrite ve diyot sistemleriyle lazer epilasyon uygulamaları yapılmaktadır. Alexandrite e, e, sisteminde dünyanın en iyi Alexandrite'ı kabul edilen hava soğutmalı Epicare Alexandrite kullanmaktayız. Şu an kliniğimiz bünyesinde üç adet Alexandrite Epicare cihazımız bulunmakta. Alexandrite'ların içerisinde en güvenilir cihaz olarak bilinen Epicare, hava soğutmalı bir sistem sunmakta ve hastalara yüksek konfor sağlamaktadır. Epicare'de hastanın uygulanması çift kür bilgisayar eşliğinde yapılır. Bilgisayar sistemi içerisinde hastanın cilt rengi, kıl rengi ve kıl kalınlığı girildikten sonra sistem kendi içerisinde doz vermektedir. Bu yanık riskini azaltır, hastanın en yüksek konforda epilasyon yapmasını sağlar. Epilasyon uygulaması alexandrite sistemleriyle seanslar içerisinde gerçekleşmektedir ve bölgeye göre değişiklik göstermekle birlikte beş altı seansta sonuç vermektedir. Ee, epilasyonda her uygulamadan sonra kliniğimiz için seans sonrasında on beş gün sonra kontrol seansı yapılmaktadır. Kontrol seanslarında herhangi bir ücret alınmamaktadır. Ee, kliniğimizde alexandrite lazer sistemleri için beş artı bir paket, e, uygulamaları yapılmaktadır. Bölgesel fiyatlar değişmekle birlikte hastanın kıl yoğunluğuna göre de fiyatlar değişmektedir. Epicare sistemlerinin uygulanmasında, e, sıkıntı çekilen yerlerde kliniğimizde diyot ütüleme sistemi kullanılmaktadır. Bunlar neresi? Erkekte sırt ve göğüs bölgesinde, e, bayanlarda üst bacakta ve yüz bölgesinde diyot sistemlerini tercih etmekteyiz. Diyot lazerlerin alexandrite'lere göre daha derine indikleri düşünülmektedir. Bu bahsettiğim bölgelerde kıl köklerinin daha derin olduğunu bildiğimiz için dirençle karşılaştığımızda alexandrite uygularken diyot sistemine geçmekteyiz. Diyot sistemleri, e, içerisinde en hızlı uygulama yapan H R sekiz yüz sekiz saniyede yirmi atış yapabilen bir lazer cihazıdır. Diyot lazer sistemidir. Uygulama çok kısa sürmektedir. Ancak bu uygulama sırasında jelle bir uygulama yapılmaktadır. Ee, Alex sistemine göre, alexandrite sistemine göre biraz daha acılı olduğu düşünülmektedir. Ancak uygulamanın özellikle erkekte göğüs ve sırt bölgesinde, bayanda yüz bölgesinde, e, daha hızlı sonuçlar verdiği bilinmektedir. Hastanın ihtiyacına göre kliniğimizde, e, alexandrite sistemleriyle başlayıp hastayı daha sonraki seanslarda diyot sistemine geçirebiliyoruz. Özellikle kıllar çok inceldiğinde, alexandrite lazerlerin görmediği durumlarda uygulamayı diyot sistemiyle birlikte devam ediyoruz.
Sonuçta e, bölgeye göre değişmekte, tekrarlıyorum. E, altı yedi seans gibi uygulama devam etmekte. Bu altı yedi seans sonunda da kıllar yüzde seksen yüzde doksan oranında bitmektedir. E, yıllar sonra bir daha çıkma ihtimali yoktur. Alexandrite ve diyot sistemleri gerçek lazer sistemleridir. I P L diye piyasada bilinen fotoepilasyon sistemlerinden, e, üstün oldukları, e, bilimsel olarak bir gerçektir. E, Alexandrite sistemleriyle lazer yaptırmanın ve diyot sistemiyle lazer yaptırmak için mutlak surette bir doktor kontrolünde bu işlemlerin yapılması gerekmektedir. Bunların doktor kliniğinden başka bir yerde yapılması Sağlık Bakanlığı tarafından yasaklanmıştır. E, bitme garantili olarak piyasada şu anda, e, lazer epilasyon satan merkezler aslında, e, bu paketleri fotoepilasyon üzerinden satmaktadır ve fotoepilasyon uygulamalarını lazer epilasyon diye anlatmaktadırlar. Mutlak surette gittiğiniz lazer epilasyon yaptıracağınız kliniklerde lazer sisteminin ne olduğunu sorgulamanız ve klinikte doktor bulunup bulunmadığını sorgulamanız gerekmektedir. Bütün hastalarımız için, e, başlangıçta ücretsiz görüşme yapılmaktadır. Görüşmelerimizin hiçbirinde ücret talep etmemekteyiz. E, lazer epilasyon yaptırmayı düşünen hastalarımız kliniğimize başvurarak, randevu alarak, e, benimle ya da estetisyenlerimle görüşme yaparak, e, fiyatlar hakkında, uygulamalar hakkında ücretsiz bilgi sahibi olabilirler.